Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi farklı bir çörek tarifiyle karşınızdayız inşallah. Allah nasip ederse güzel bir tarif yapacağım. Patatesli. Onun için önce hamurumuzu yapalım. Çok kolay bir tarif. Malzemelerimiz önce 1,5 su bardağı sütümüz var. Bir paket yaş maya kullanacağım. Sütün içine ufalayalım. Bir tane yumurtamız. Bir yemek kaşığı da şeker. 50 gram da eritilmiş tereyağı var. Mayamızı özleştirene kadar karıştıralım. Maya ne kadar iyi özleşirse hamur o kadar çabuk ve güzel kabarır. Evet, tüm malzemelerimiz özleşti. Şimdi hamurumuzu yoğuralım. Şimdi unumuzu ekleyelim. 5 su bardağı unumuz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Onu da ekleyelim. Yavaş yavaş hamurumuzu yoğuralım şimdi. Yumuşak, güzel kıvamlı bir hamur olacak. İyice toparlayalım hamurumuzu. Kalan unumuzu da ekleyelim. Az bir unumuz kaldı. Evet, hamurumuzu güzelce yoğurduk. Mayalanmaya bırakalım. Ağzını kapatalım. Mayalansın hamurumuz. Şimdi patatesimizi haşlayalım o şey olana kadar. Hamurumuz mayalanana kadar. 3 tane patatesi soydum ben. Tertemiz doğrayacağım şimdi. Çok küçüklemenize gerek yok. Küçük yapmanız böyle. Doğranırsa daha çabuk haşlanıyor çünkü ufak doğrayalım. İçine hazırlayalım. Çöreğimizin içine patates kullanacağız. Üzerine suyumuzu ekleyelim. Ocağa alalım, kaynatalım patatesimizi. Patatesimiz haşlanana kadar soğanı doğrayalım. Önce küçük küçük. Rendeleyebilirsiniz ama ben soğanı küçük küçük doğramayı tercih ediyorum. Sade soğansız da yapabilirsiniz içine. Ama ben patatesli soğanı daha çok seviyorum. Soğan daha güzel oluyor. Soğanı yağda hafif solduracağım. Evet, patatesimiz kaynamaya başladı. Eğer işiniz acele ise çok az bir şey kabartma tozu atın. Patates çok çabuk haşlanıyor. Bir kaşık tuz ekledim. Az bir şey kabartma tozu ekledim. Patatesimiz haşlansın. Biz de soğanımızı halledelim o haşlanana kadar. Şöyle çok az 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Soğanımızı ekliyoruz.
Evet arkadaşlar, patatesimiz haşlandı gördüğünüz gibi. Patatesi iyice ezelim şimdi güzelce. Ne kadar iyi ezilirse o kadar kolay olur. Sotelediğim soğanı da içine koyuyorum. Baharat istediğiniz ekleyebilirsiniz. Ben sadece kırmızı karabiber ve kimyon ekliyorum. Birer çay tatlı kaşığı hepsinden. Evet, iç harcımızı hazırladık. Şimdi kaşarımızı rendeleyelim. Şimdi kaşarımı rendeleyeceğim. 100 gram, 150 gram kadar kaşar kullanacağım ben. Tamam, kaşarımız da hazır. Hamurumuz mayalanınca çöreğimizi yapalım inşallah. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Havasını alalım hamurun güzelce. Kabarmış, yumuşacık pamuk gibi hamur olmuş. Güzel. Hamurumuzu ikiye bölelim. Hamurun parçasını açalım güzelce. Çok az un atalım, altının üstüne yapışmasın. Kullanacağınız tepsinin boyutunda. Ben şu borcamı kullanacağım. Tamam, ölçüsü tamam olmuş. Parça yağlı kağıdın üstüne alacağım ben. Ve bir parçayı da büyüteceğim. Aynı ölçüde yapalım. İç harcımızı koyduktan sonra üzerine kapatacağız. Bu hamuru da bir kenara alalım şimdi. Önce hamuru alalım şimdi. Biraz tepsiden büyük olsun, dışına katlayacağım çünkü. Biraz daha büyütelim. Şimdi iç harcımızı koyalım. Bolca koyalım içine güzelce. Şimdi kaşarımızı ekleyelim üzerine. Şimdi öbür hamur parçamızı üzerine kapatalım. İyice kapatalım, kaşarlar yiyip dışına çıkmasın.
Ortaya çekelim şöyle. Tepsimize alalım. Tepsimize çok az sıvı yağ damlatalım. Çok az bir şey şöyle. Yapışmayacak şekilde. Şimdi hamuru böyle üzerine su tam gelecek şekilde hazır dilim olsun. Değişik nefis bir çörek olacak inşallah. Evet, çöreğimizi hazırladık. Şimdi yüzüne bir tane yumurtamızın içine 2 dal maydanoz kıydım. Şimdi de çörek otuyla susamla süsleyelim. Isıttığımız fırında 180 derece fırında pişireceğiz şimdi. Pişti, yumuşacık, pufur pufur çok güzel oldu. Bir tane bakalım, kaldıralım. Gördüğünüz gibi çok güzel. Sıcak aşağıda içinde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Afiyet olsun yapanlara inşallah. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hayırlı günler.